Ekrem İmamoğlu bildiğimiz üzere İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gözaltına alındı ve gözaltı 24 saatlik uygulanan bir süre olsa da toplu olarak işlenen suçlarda her defasında bir günü geçmemek şartıyla 3 günde uzatılabiliyor. Peki bundan sonra ne olacak? Tabii ki bekleyeceğiz, gelişmeleri takip edeceğiz ama adli olarak adli kontrolle serbest bırakılabilir, tutuklanabilir hakim ya da mahkeme kararıyla ya da doğrudan serbest de bırakılabilir. Peki İsmail kayyım atanır mı? Anayasamız 127 nolu maddede diyor ki hakkında soruşturma bulunan belediye başkanını geçici olarak tedbiren uzaklaştırma yetkisi İçişleri Bakanı'na aittir. Bu anlamda uzaklaştırılacaksa görevinden İçişleri Bakanı bunu yapabiliyor. Görevinden tamamen ayırma, görevine tamamen son verme yetkisi ise Danıştay'a ait. O zaman uzaklaştırılacak mı İçişleri Bakanlığı'nın tarafından, görevinden alınabilir mi Danıştay tarafından ya da kayyum atanır mı? Hepsini takip edeceğiz ve sizlere derslerimizle birleştirmek suretiyle objektif olarak anlatacağız. Hepinize selamlar, sevgiler.